YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuktan yumuşak, kaşarlı şahane bir poğaça tarifi hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. 3 tane yumurtamın 2 tanesinin sarısını üzeri için, geri kalanını hamurunda kullandım. 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı tepeleme toz şekeri ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip spatula ile şöyle bir karıştırdıktan sonra unumu azar azar ilave edip hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuz sert olmayacak arkadaşlar. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Ben toplamda 6-6,5 su bardağına yakın un kullandım. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumu iyice yoğurup toparladım. Bakın kıvamı bu şekilde olmalı. Şöyle 2 yemek kaşığı tepeleme tereyağını buharda hafif erittikten sonra hamuruma kattım. İyice özleşmesi için 1-2 dakika yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şöyle hemen havasını alıp tezgaha aldım. İnanılmaz güzel bir hamur arkadaşlar. Bu tarifle dilediğiniz poğaçaları yapabilirsiniz. Şöyle hemen toparladıktan sonra mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp bezeler yaptım. Eğer tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Şöyle üzerlerini örtüp 10 dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Arasına kaşar peyniri kullandım. Dinlenen bezelerimi elimle bastırıp çay tabağı boyutunda açtım. Ve şöyle bir kenarına kaşar peynirini koyup videodaki gibi şekil verip tepsimin içerisine aldım. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir hamur. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Fırınım 180 derecede ısınıyor arkadaşlar.
Tepsiye dizdikten sonra üzerini örtüp 10-15 dakika kadar tepsi mayası için beklettim. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarının içerisine 2 yemek kaşığı soğuk süt ilave edip fırça ile karıştırıp poğaçalarımın üzerine sürüp fırına pişirmeye gönderdim. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Sizlere hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldular. Ben soğumasını beklemeden sizlere şöyle sıcak sıcak bölüp iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimin son hali bu şekilde. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.